Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yirmi iki Aralık gündem yorumuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir haftaya başlıyoruz. Bu haftanın başlangıcında da tüm gerekli verilere, bilgilere, açıklamalara hakim olmamız gerekiyor. Şirket haberlerini detaylı şekilde incelememiz gerekiyor ki yeni haftayı da bilgi birikimi eksiğimiz olmadan doğru bir şekilde geçirebilelim ve yatırımlarımızı da buna göre optimize edebilelim. Haftanın ilk gününden hepimize bol bereket ve kazanç getirmesini dileyerek başlıyorum. Ben ilk haberime geçerken sizlerden de beğeni ve yorum bırakmanızı rica ediyorum. Aynı zamanda siz bu videoyu izlerken Katıl Kademe dört tarafında da haftalık trade şirketleri videosu yüklendi. Mutlaka oraya da göz atmak için Katıl Kademe dört üyeliklerinizi aktif hale getirmeyi unutmayın diyorum. İlk haberimizde BİST'te iki bin yirmi altının ilk çeyreğinde otuz dört hissenin endeksinin değişeceğini görüyoruz. Burada Borsa İstanbul'un iki bin yirmi altı yılının ilk çeyreğinde geçerli olmak üzere BIST elli, BIST yüz, BIST Sürdürülebilirlik, BIST Sürdürülebilirlik yirmi beş endekslerinde otuz dört hissede değişikliğe gidileceği duyuruldu. Burada birçok farklı hisse var. Bunların hepsini sizlerle detaylı bir şekilde ne yapacağız? Twitter tarafından paylaşacağız. Çünkü epey bir liste var. Özellikle BIST otuz, BIST elli ve BIST yüze birlikte bakalım. BIST otuz tarafında alınacak ve çıkarılacak pay yok. Yedek paylarda Oyak Çimento, Çimsa ve Vakıflar Bankası olduğunu görüyoruz. BIST elli endeksine Batı Çimento ve Pasifik Lojistik giriyor. Tekfen ve Vestel çıkarılıyor. Yedek paylarda Türkiye Sigorta, Çan iki Termik ve Enerya bulunuyor. BIST yüzde ise İzdemir Enerji, Kiler Holding ve Kuagranit BIST yüz endeksinin içerisine dahil ediliyor. Bin Yatırımlar Holding, Çelebi ve Işıklar Enerji Yapı ise BIST yüz endeksinden çıkarılıyor. Yedek paylarda Esenboğa Elektrik, Borles Otomotiv ve Bera Holding olduğunu da ifade etmeliyiz. BIST beş yüz ve diğerlerini de dediğim gibi Twitter'dan sizlerle buluşturuyor olacağız. Bir diğer haberimizde bence önemli haberlerden bir tanesi S P K'dan bir açıklama geldiğini görüyoruz. Nitelikli yatırımcıya on milyon lira şartı görülüyor. S P K profesyonel müşteri kabulüne ilişkin parasal tutarları revize et. Düzenleme ile finansal varlıklar ve işlem hacmi tutarları on kat arttırıldı. Yine haberin detaylarını sizlerle paylaşacağız ama bildiğiniz gibi bir önceki tutar olarak bir milyon lirayı görüyorduk. Yani nitelikli yatırımcı tarafına geçmek istediğinizde bir milyon T L yeterli oluyordu. Bugün onun on milyon T L'ye ulaştığını görebiliyoruz. Bir diğer haberimizde haftalık temettü takvimini göreceğiz. altı şirket temettü ödemesi gerçekleştirecek. Buraya baktığımızda Altın Kılıç Gıda, Oba Makarnacılık, Pergamon Dış Ticaret, S D T Uzay, E Y G Gayrimenkul ve Turkcell'i görüyoruz. Özellikle dişe dokunur taraflarda Turkcell'in olduğunu ve Pergamon Dış Ticaret'in olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Yine tüm listeyi sizlerle paylaşacağız ama Pergamon ve Turkcell'in özellikle dikkat edilmesi gereken grupta olduğunu ifade etmeliyiz. Bank of America'nın on beş on dokuz Aralık haftasında en çok alım satım yaptığı hisselerle devam edeceğiz. BOFA'nın rekor alımı bir nokta sekiz milyar lirayla Türk Hava Yolları'nda gerçekleşti on beş on dokuz Aralık haftasında. Burayı sekiz yüz milyonla Garanti Bankası takip ederken liste İş Bankası, Pasifik Lojistik, Tera Yatırım Menkul, Akbank, Pegasus ve Türk Altın İşletmeleri olarak devam etti. BOFA'nın rekor satışı ise yine on beş on dokuz Aralık haftasında Koç Holding'de gerçekleşti bir nokta bir milyar lirayla. Yani Türk Hava Yolları'ndaki alım bir nokta yedi milyar liralarla çok kuvvetlidir. Buradaki satış tarafını Emlak Konut ikinci sırada altı yüz yirmi milyonla yer alırken liste BİMAŞ, Sabancı Holding, Halk Bankası, Türk Telekom, Anadolu Efes ve Migros'la devam etti diyebiliriz. Bir diğer haberimizden üç şirketten bedelli sermaye arttırımı geldiğini görüyoruz. Borsa İstanbul'da on beş on dokuz Aralık haftasında sermaye arttırımı gündemi de epeyce öne çıktı. Söz konusu dönemde üç halka açık şirket sermayelerini nakit karşılığı bedelli olarak arttırdı. Burada Akın Tekstili, Vera Konsepti ve İdealist Gayrimenkulü gördüğümüzü ifade etmeliyiz. Peki geçen hafta Borsa İstanbul'da yeni iş ilişkisi duyuran şirketlerde hangi şirketleri görüyoruz? Toplam on üç şirket var. on beş on dokuz Aralık haftasında yeni iş ilişkisi açıklayan. Buradakilere yine hızlı hızlı bakmamız gerekirse özellikle dişe dokunurları daha net söylemeye çalışacağım. A R D grubu görüyoruz. Hareket Proje'yi görüyoruz. Horoz Lojistik'te altı yüz altmış beş milyon T L ciro üretme hedefi olduğunu görüyoruz. Girişim Elektrik'te iyi bir tutarın olduğunu ifade etmeliyiz. Özata Denizcilik'te dört nokta yedi milyon var. Smart Güneş Enerji'de yedi nokta dört milyon var. Işıklar Plastik'te dört milyon euro var. V B T Y Z bu listenin içerisinde. Alves Kablo altı yüz doksan milyon T L altı K D V olarak açıklıyor. Forte var. Bülbüloğlu Vinç var. Aselsan var ki dört yüz on milyon dolar olarak açıklıyor. Zaten rekor buralarda. Ve Borusan'da da A B D'deki bağlı ortaklığı Borusan Perkpip aracılığıyla beş yüz elli üç milyon dolar tutarında yeni siparişi aldığını duyurduğunu görüyoruz. iki bin yirmi yedi yılının konsolide gelirlerinde etkili olması bekleniyor. Listenin tam hali Twitter'da olacak. Geçen hafta V B T S bilançosu kapsamında dokuz hisseye tedbir geldiğini görüyoruz. Bunlara da hızlıca bakmakta fayda var. Çünkü bu tedbirler aşağı yukarı bir ay sürüyor. Yani biz hemen hemen on beş Ocak on yedi Ocak dönemine kadar bu şirketlerde tedbirin devam edeceğini bilmeliyiz. İlk sırada Gündoğdu Gıda'yı görüyoruz. Burayı Taten takip ederken üçüncü sırada Alka var. dördüncü sırada Birikim Varlık Yönetim, beşinci sırada Doğusan Boru, altıncı sırada Seyitler Kimya, yedinci sırada Gıpta Ofis, sekizinci sırada Temapol ve dokuzuncu sırada Metro Yatırım Ortaklığı olduğunu da ifade etmemiz gerekiyor. Bir diğer haberimizde T C B M'nin riskont ve avans faizi oranlarını indirdiğini görüyoruz. Bu bence önemli ve değerli bir haber. Çünkü biz aslında baktığımızda riskont ve avans faizlerinin indirilmesinde para politikasında bir yumuşama olduğunu, bankaların ve reel sektörlerin de kısa vadeli kredi maliyetlerinin düştüğünü çıkarıyoruz. Bu da aslında ne diyebiliriz? Doğrudan bir politika faiz indirimi olmasa da reel sektöre para girişini hızlandıracak bir faiz indirimi hamlesidir. Bu da bence hem borsa tarafında hem de piyasaların gelişmesi tarafında oldukça pozitif bir haber diyebiliyoruz. Buradan da hemen negatif bir haber tarafına geçeceğiz. Tabii ki şu an haberin detayları belli değil. Sadece haftanın ilk işlem gününde olduğumuz için bu bilgiye sahip olmanız için kabaca vereceğim. Haberimizin detayında Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkanı Mansur Yavaş ve bazı belediye meclis üyeleri hakkında verilen soruşturma iznine ilişkin açıklama oldu. Açıklamada söz konusu soruşturma Melih Gökçek döneminde yapılan usulsüz imar artışlarına engel olunması nedeniyle başlatılmıştır ifadelerine yer verildi.
Burada tekrar söylüyorum. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş ve otuz sekiz meclis üyesi hakkında idari yargının verdiği imar iptali kararlarının uygulamadığı gerekçesiyle soruşturma yapılması için bir izin verildiğini görüyoruz. Akıbetini, nereye ulaşabileceğini, nasıl bir sonuç çıkabileceğini, pozitif mi negatif mi olacağını şu an bilemiyoruz. Ama bizim bilebildiğimiz şu var: Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınması ve diploma iptaliyle birlikte borsa sert bir satış göstermişti. Bu haberi de benzer bir kategori içerisinde değerlendireceğini düşündüğüm için benzer bir satış görme ihtimalimiz var. Ama ne ölçekte bir satış olur, ne zaman başlar, hemen pazartesi açılışta başlar mı? Aslında bunları bilebilmemiz için haberin detayını öğrenmemiz gerekiyor. Ama pazartesi açılışta da hafif bir negatif eğilim gösterebileceğini söylemek de yanlış olmayacaktır. Aslında yine baktığımızda özellikle bir önceki haberde risk on tarafını da gördüğümüzde borsa ne kadar iyileşiyor, alımlar geliyor, BOFA alıma dönüyor, hacim ve likidite de oluşuyor dedik. Yine inşallah iç ya da dış siyasi bir olay borsamıza negatif etki vermezse artık on üç bin beş yüz lira hızla hareket edebileceğini düşünüyoruz. Umarım yine tam bu yükseliş arifesindeyken iç ya da dış siyasi olaylar neticesiyle borsa ekonomi dışı, kendi yönetimi dışı herhangi bir olay yüzünden satış yemez. Bu en büyük temennimiz diyelim. Çünkü bizler borsa yatırımlarını seven ve beğenen insanlarız. Bir diğer haberimizde Gen İlaç'ı görüyoruz. Burada çok kritik bir haber var. Gen İlaç'ta altı milyon pay için dönüşüm başvurusu yapıldığını görüyoruz. Gen İlaç Yönetim Kurulu Başkanı Abidin Gülmüş altı milyon adet B grubu payın borsada işlem gören tipe dönüştürülmesi için başvuru yaptığı, söz konusu payların satış amacı taşımadığını ve teminat olarak kullanılacağını açıkladı. Her ne kadar açıklama güzel bir şekilde hisseye olan güveni tutmaya çalışsa da altı milyon lotluk bir artış tabii ki burada takas tarafındaki büyüme ile birlikte şirketi düşürmek zorunda değil hisse fiyatını ama yükselmesini mutlaka zorlaştıracaktır. Bir diğer haberimizde Aselsan'dan dört yüz on milyon dolarlık bir sözleşme geldiğini görüyoruz. Bu yine oldukça güzel bir haber. Zaten bunu işlemiştik ama bireysel olarak da bir burada da göstermek istedim sizlere. Bu dört yüz on milyon dolarlık açıklamayla birlikte hisselerde de yukarı yönlü bir artışı Cuma günü itibariyle görmüştük. Bir diğer haberimizde Kuzey Koreli hackerlardan kripto dünyası darbesini görüyoruz. Kuzey Koreli hackerlar iki bin yirmi beşte iki milyar dolar kripto çaldı. bir buçuk milyar dolarlık Bybit saldırısı sektör tarihinin en büyük siber soygunu olmuştu. Burada da kripto tarafının uzun vadeli istikrar görüntüsüyle bu volatil hareketleri arasındaki o çatışmanın aslında biraz da bu güvenlik taraflarıyla ilişkili olduğunu bilmemiz gerekiyor. Önümüzdeki dönemlerde özellikle iki bin yirmi altı ve yirmi yedide hem iç tarafta hem de global tarafta sanki buralara ciddi regülasyonlar ve kontroller geleceği gözüküyor. Bence bu regülasyonları ya zaten biz bu denetimsiz, takipsiz olduğu için ya da bir hegemonyanın kontrolünde olmadığı için beğeniyorduk, o zaman kriptonun hiçbir anlamı kalmaz mı değil de yapısını değiştirmek olarak değil, regüle edip kontrol edilebilir, işte güvenliği sağlanabilir hale getirilebilirse bence yine kripto tarafı buradan negatif değil pozitif etkilenmiş olacaktır. Bir diğer haberimizde Tehol'den savunma sanayinde stratejik hamle geldiğini görüyoruz. Best Group'un yüzde yetmişini satın alıyor. Haberin detayında şirketten yapılan açıklamada satın alma süreci tamamlandığında Best Group'un sahip olduğu Ar-Ge altyapısı ve mühendislik kabiliyetlerinin Tehol'ün yapay zeka odaklı teknoloji vizyonu ile geliştirileceğini belirtti. Bu kapsamda özellikle akıllı sistemler, otonom çözümler ve veri odaklı savunma teknolojilerinin ön plana çıkarılması planlanıyor. Tehol'ün tabii çok agresif ve hızlı bir büyüme, yatırım satın alma döngüsü içerisinde olduğunu da biliyoruz. Bizim buradan yapabileceğimiz yorum hayırlı uğurlu olsun. Tabii ki bu satın almalar sonucunda gelen bilançolar üzerinden biz yine bir çarpan, yine bir değerleme, yine bir skorlama yapıp Tehol'ü o şekilde inceleyeceğiz. Ama buradan da dileğimiz hayırlı uğurlu olsun yönünde olmalıdır. Yeni bir halka arz haberimize bakalım. A R F Biyo Yenilenebilir Enerji halka açılıyor. Talep toplamada yirmi beş yirmi altı Aralık'ı görüyoruz. on dokuz buçuk lira fiyattan halka arz ediliyor ve dokuz yüz on altı milyon T L büyüklüğündeki halka arzda eşit dağıtım uygulanıyor. Haberin tüm detaylarını zaten yine sizlerle Twitter tarafından paylaşıyor olacağız ama yeni bir halka arz olduğunu da bilmeliyiz. Son haberimizde yirmi iki yirmi altı Aralık'ta haftalık piyasa takvimine bakacağız. Burada yirmi iki Aralık'ta Türkiye'de yabancı ziyaretçi sayısını göreceğimizi, A B D'de de Chicago Ulusal Aktivite Endeksini göreceğimizi ifade etmeliyiz. yirmi üç Aralık'a geçtiğimizde sadece A B D tarafından veriler bekleyeceğiz. Burada önemli verilerde kapasite kullanımını göreceğimizi, dayanıklı mal siparişlerini göreceğimizi, gayri safi yurt içi hasıla çeyreksel yıllıklandırılmış yüzdesini göreceğimizi ifade etmeliyiz. yirmi dört Aralık'ta Avro bölgesinde Noel tatili nedeniyle borsaların bir kısmı yarım gün, bir kısmı da tüm gün kapalı olacak dememiz doğru. Haftalık işsizlik maaşı başvurularını da yirmi dört Aralık'ta A B D tarafında göreceğiz. Aynı zamanda A B D'de de borsalar Noel tatili nedeniyle erken kapanacak. yirmi beş Aralık'ta Türkiye'ye geldiğimizde kapasite kullanımını ve reel kesim güven endeksini göreceğiz. yirmi altı Aralık'ta ise Avro bölgesinde yine borsaların Noel tatili nedeniyle kapalı olacağını görüyoruz. Japonya'da ise işsizlik oranını ve Tokyo tüfenin görüleceğini ifade etmeliyiz. Şimdi gelelim bist yüz tarafına. bist yüzün haftalık performansı beni tatmin ve memnun edici düzeydeydi. Özellikle göreceli güç endeksinin kendi hareketli ortalamasını aşağı yönde kırmadan bir kapanış sağlayabilmesi oldukça önemliydi. Bunun yanı sıra hacimler yetersiz miydi? Evet, yetersizdi. L S M A'nın üzerinde kapatabildik mi? Hayır, kapatamadık. Fakat buradaki yataylamayla birlikte Bollinger Bandı'nın üst kanalı bizler için artık normal serüveni on bir bin beş yüz olarak gösterdi. Biraz taşmayla birlikte on bir bin altı yüz üzerinde aktif olabileceğini düşünüyorum. Burada tepede biraz S M I'ın düzeltme yapması gerektiğini görüyorum. Momentum bence hala pozitif. Stokastik R S I'da hala pozitif koşullarda. Fakat burada dediğim gibi Mansur Yavaş olayı borsaya sert bir satış tepkisi verir mi? Verebilme ihtimali var. Ne kadar derinleşir, ne kadar ileri gider, bu olayın büyüklüğü nereye çıkar? Bugünden öngörmemiz pek mümkün değil. Özellikle de biraz daha derin bir yorum yapmak istediğimizde siyasi bir konunun içerisine dalmış olacağımız için bunu şu şekilde verip çıkmak istiyoruz bildiğiniz gibi. Böyle bir iç siyasi olay var. Bu olayın büyümesi ya da işte bir gözaltı sürecine gitmesi, daha derinleşmesi borsa tarafında satış olarak fiyatlanıyor. Bunu bilmekte fayda var. Umarım böyle bir durum gerçekleşmez, böyle bir senaryoya gerek kalmaz. Bankacılık tarafına baktığımızda şişik bir R S I görüyoruz.
Dipte bir stokastik R S I görüyoruz. Yine şişik bir S M I gördüğümüzü de ifade etmeliyiz. L S M A'nın altındayız ama Bollinger Bandı orta kanalının da üzerindeyiz. Bu yüzden hafta içerisinde yine bir siyasi olay olmadığını baz aldığımızda on altı bin dört yüzlere kadar düzeltme yapabileceğini, yukarıda da on altı bin dokuz yüzlerle on yedi bin yüzlerin arasının açık olduğunu ifade etmeliyiz. Sanayi tarafına baktığımızda son dört gündeki düşüş kapanışları biraz bizim için sıkıntıydı. Böylece son işlem gününde L S M A'nın da altında bir kapanış gördük. İndikatörlerin birçoğu sat sinyali içerisinde. Bence sanayi tarafında özellikle on dört bin on dört bin yüz puan bandına kadar bir düzeltme gayet mümkün gözüküyor diyebiliriz. Endeks için siyasi olayın katkısı olmazsa borsa tarafında pozitif bir beklentim olduğunu da ifade etmeliyim. Çünkü özellikle BIST yüze baktığımızda seans içerisinde düşüşü gösterse de kapanışa doğru iyi bir alış geliyor. Aslında belli bir yerin altına satış yazılmadığını da görebiliyoruz. Bu da oldukça kritik. Ons altın tarafına baktığımızda son işlem günü sıfır nokta on dört puanlık bir yükseliş var. İndikatörlerin aşırı şişkin bölümde olduğunu, Bollinger Bandı'nın üst kanalının zorlandığını ifade etmem gerekiyor. Bu yüzden dört bin dört yüz dört bin beş yüz bence kar al seviyesi olarak gayet güzel seviyelerdir diyebiliyorum. Aşağılara gelirse tekrar konuşuruz. dört bin yüz ve aşağısı da alım kadememiz olacaktır. S and P beş yüz son işlem gününde sıfır nokta seksen sekiz puan yükseldi ve muazzam bir hacimle yükseldi. Eğer aşağılarda şöyle yakaladığınız seviyelerde altı bin yedi yüzlerde, altı bin yedi yüz yirmilerde, altı bin yedi yüz ellilerde aldıysanız yedi binin hedefte olduğunu ifade edebiliriz. Bollinger Bandı'nın orta kanalında üzerinde bir kapanış var. Stokastik alda, S M I alda, Momentum alda, göreceli güç endeksi alda. İndikatörlerin neredeyse topyekün ala geçtiğini ifade edebiliriz. Bitcoin tarafına döndüğümüzde pazar günü itibariyle eksi sıfır nokta yedilik bir hareket söz konusu olsa da on dokuz Aralık'ta yüzde üç ve yirmi Aralık'ta da sıfır nokta yirmi altılık bir yükseliş var. Bu yüzden artık dipteki seksen beş seksen altı bin dolarlar yerini seksen yedi seksen sekiz bin dolarlara bıraktı. Bence hala seksen yedi binlerin başında yakalayabiliyorsanız almakta, bir kademe pozisyonlanmakta, eğer portföylerinizde hiç kripto yoksa fayda var. Çünkü orta vadede gideceği yerlerin yüz bin dolar üstü olduğunu tahminliyoruz diyebiliriz. Bu bağlamda yirmi iki Aralık gündem yorumumuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Haftanın ilk işlem günü hepimiz için güzel geçsin dileğimi iletmiş olayım. Beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Katıl kademe dört tarafındaki üyeliklerinizi aktif hale getirip haftalık trade şirketlerinden yararlanmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.